Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahihi ecma'in. Acluni'nin Ikdulcevher isimli kırk hadis çalışmasından dördüncü rivayetle devam ediyoruz. El Kitab-ı Rabi' Sünenü Tirmizi. Tirmizi'nin Süneni dördüncü kitap. Kâlel İmamu Ebu İsa Muhammed ibn İsa ibn Sevrete et-Tirmiziyyu rahimehullahu teala. Allah kendisine rahmet etsin. İmam Ebu İsa Muhammed bin İsa bin Sevre et-Tirmizi şöyle dedi. Nerede? Fi evveli sünenihi. Süneninin başında. Babu ma ca'e. Gelen şeylere dair bab. La tukbelu salatun bi gayri tuhurin. Temiz olmadıkça namaz kabul olunmaz. Bis senedi ileyhi gâle. Kendisine ulaşan senetle Tirmizi şöyle dedi. Haddesena, bize tahdis etti. Haddese malumunuz sema yöntemine işaret ediyor. Hocanın okuyup talebenin dinlemesi. Na ise kalabalık bir talebe grubu olduğunu işaret ediyor. Tahdis bil cem. Haddesena Kuteybe ibn Sa'idin. Bize Kuteybe bin Sa'id tahdis etti diyor Tirmizi. Kale. Kuteybe dedi ki Haddesena Ebu Avanete. Bize Ebu Avane tahdis etti. Kimden duyduğunu? An Simak ibn Harbin. Simak bin Harp'ten. Burada gördüğünüz gibi bir ha var. Buhari ve Müslim metinlerini çalışırken orada da karşımıza çıkmıştı. Özellikle Müslim metninde tahvilin ne olduğunu orada anlatmıştık. Burada da kısaca değinelim. Bir rivayetin birden fazla tariki oluyor ve bu tarikler arasında ortak raviler bulunuyorsa biz bu işleme tahvil diyorduk. Bu senedi birleştirme işlemine. Ortak isimler özelinde senet birleştiriliyordu. Burada gördüğünüz gibi Simak bin Harp ortak ravi. Nereden anlıyoruz? Tahvil hasından önce gelen isim ortak ravidir o sebeple. Dolayısıyla tahvil hasından sonra gelen isim ise Tirmizi'nin yine hocası. Senet tekrar başa dönüyor yani. Ve haddesena Hennad. Bize Hennad tahdis etti diyor Tirmizi. Haddesena Veki' an İsrail an Simak. Gördüğünüz gibi Simak ortak ravi tekrar geldi. Ortak raviden sonra her iki senette de diğer isimlerin hepsi de ortak. Kim onlar? An Mus'ab ibn Said, an İbni Umar radıyallahu anhuma. Bu gözle baktığımızda iki ayrı senedi olduğunu görüyoruz bu rivayetin. Tahvilden önceki senet ve tahvilden sonraki senet.
Bu gözle baktığımızda da rivayet zinciri şu şekilde oluyor. Tirmizi ilk başta Kuteybe bin Said'den dinliyor, asıl metin. Sonra Simak'e kadar bu senet ortak gidiyor. Daha sonra ise Simak'ten sonra Hennat ile başlayan yeni bir tarik geliyor. Dolayısıyla Tirmizi hem Kuteybe bin Said'den hem de Hennat'tan bu hadisi ne yapmış? Dinlemiş. Kuteybe'den dinlediği hadisin ravi sayısı Kuteybe bir, Ebu Avane iki, Simak üç, Mus'ab dört, İbn Ömer beş iken Hennat'tan dinlediği hadis ise Hennat bir, Veki iki, İsrail üç, Simak dört, Mus'ab beş, İbn Ömer altılı bir senet. Burada birleştirme işleminin yapılmasının tek sebebi tasarruf demiştik. Kağıttan tasarruf, mürekkepten tasarruf ve zamandan tasarruf. Ortak isimleri tekrar tekrar yazmamak için bu ortak isimlerde ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. Bu işleme de tahvil diyoruz. Bu anlatımdan sonra devam edelim. Gördüğünüz gibi haddesena tahdis bil cem rivayet lafızları var. Bir de anane rivayet lafzı var değerli arkadaşlar. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Ömer Efendimizin Nebi Aleyhisselam'dan nakliyle rivayetimiz şu şekilde. La tuqbelu salatun bi gayri tuhurin. Temiz olunmadıkça namaz kabul olunmaz. Ve la sadakatun min gululin. Gululden de sadaka olmaz. Nedir gulul? Ganimetten aşırılmış mal, ganimetten Hazreti Peygamber'in izni olmadan alınmış maldan da sadaka ne yapılmaz? Kabul olunmaz. Hadis-i şerifimiz bu şekilde. Rivayetimiz bitti. Rivayetin hemen altında bazı izahlar var. Ona bakalım. Kâle Hennat fi hadisihi. Hennat kendi hadisinde şöyle dedi. Az önce dediğimiz gibi Tirmizi rivayeti iki kişiden alıyoruz. Biri Kuteybe, biri Hennat. Demek ki bu metin Tirmizi'nin Kuteybe'den aldığı metin. Hennat'tan aldığı metinde ise bazı farklılıklar varmış. Neymiş o? İlla bi tuhurin. Peki Kuteybe'den aldığı rivayette nasıldı? Bi gayri tuhurin. Hennat'ta ise bu nasıl geçiyormuş? İlla bi tuhurin. Gördüğünüz gibi bu küçük ayrıntıları bile hadis uleması göz ardı etmemiş, önemsemiş ve bizlerle paylaşmışlar. Bu da önemli bir ayrıntı. Kâle Ebu İsa. Ebu İsa dedi ki, Tirmizi'nin e, eserinde, süneninde neredeyse her rivayetin akabinde Kâle Ebu İsa ifadesiyle Tirmizi kendi görüşlerini nakleder. Burada gultu ya da egulu gibi enaniyet kokan, kibir kokan ifadeleri tercih etmek yerine bu şekilde daha tevazu içeren ibarelerle künyelerini kullanarak alimlerin görüşlerini beyan etmesi daha önce geçmişti. Nitekim Buhari'de Ebu Abdullah künyesiyle kendi görüşlerini bildiriyordu.
Burada da Tirmizi kendi künyesiyle Kale Ebu İsa demiştir. Peki Buhari ve Tirmizi mukayese edilse kendi görüşlerini daha fazla veren hangisi diye sorsak elbette ki hiç şüphe götürmez. Tirmizi Buhari'den kat be kat daha fazla rivayetlerden sonra kendi görüşlerini Kale Ebu İsa diyerek nakletmiştir. Peki burada nasıl bir nakil yapmış? Hazel hadisu, bu hadis asahhu şeyin, en sahih şeydir fi hazel babi. Bu konudaki en sahih rivayettir diyor ve ahsen, ve en güzel olandır. Bu şekilde rivayetin sıhhatinden emin olduğunu bizlerle paylaşıyor. Burada aktaracağımız bir husus var. Tahur, tuhur ayrımı nedir? Nevevi dilcilerin büyük bir kısmının tuhur ve vudu şeklinde ilk harfler ötreli okunduğunda bunun şu kasıtla yapıldığını söyler. Mastar olan fiil, yani temiz olmak, yıkamak anlamında mastar anlamına geldiğini söyler. Ancak tahur ve vedu şeklinde ilk harfler fethalı okunduğunda ise bunun temizlenmek için kullanılan su anlamına geldiğini söylerler. Dolayısıyla tuhur temizlik, tahur temizlik için kullanılan su, vudu yıkamak, vedu ise abdest almak için kullanılan su anlamlarındadır. Bu hareke farkındalığında olmamız gerekiyor. Şimdi Tirmizi'ni tanıyalım. Tirmizi'nin tam adı Ebu İsa Muhammed bin İsa bin Sevre et-Tirmizi'dir. Vefatı iki yüz yetmiş dokuzdur. Eserinin tam ismine bakacak olursak bazı ulema onu El Camiu Sahih olarak niteler. Yani eserin isminden hareketle onu cami olarak kabul eder. Ama genel kabul onun sünen olduğu yönündedir. Bununla birlikte neden böyle bir e, ayrım var, neden böyle bir tartışma var? Bunun sebebi de Tirmizi'nin eserinin içeriğiyle alakalıdır. Buhari'nin eseri ve Müslim'in eseri birer camidir. Örneğin Buhari'nin eserine baktığımızda vahyin başlangıcı, iman, ilim gibi, bunun dışında vudu, gusül, hayız gibi fıkhi konular, iman, akaid konuları, rüya tabiri ve daha farklı tevhid gibi, haber vahidin değeri gibi farklı farklı birçok konu vardır. Yani bir müminin hayatında ihtiyaç duyabileceği bütün konular cami türü eserlerde olur. Sünen türü eserlerde ise örneğin Ebu Davud'un sünenine bakarsak tıpkı bir fıkıh kitabı gibi taharetle başlar. Ardından namaz, istiska bölümü, yolculuk namazı, nafile namazlar, Ramazan ayı, vitir, zekat, buluntu mallar, hac ve benzeri tamamen fıkıh konularından çevrili bir sistematiği vardır sünenlerin. Tirmizi'nin eserine baktığımızda ise eseri ilk açtığımızda taharetle, ardından namaz, zekat, oruç, hac gibi fıkhi konularla başlamış olması onu bir sünen havasına sokmaktadır. Ancak eserin son kısımlarına geldiğimizde özellikle kader, fiten, rüya, şehadat, zühd, ondan sonra davat, menakıb ve ilel gibi bir sünende olmasını beklemediğimiz, bir camide bulunması gereken bölümlerin olmasından hareketle de kimi ulema onun cami olduğunu ileri sürmüşlerdir. Bu bağlamda ona sünen diyenler de, cami diyenler de kendi bakış açılarında aslında hata etmiş değiller. Bu tartışmayı belirtmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Tirmizi'nin bölüm sayısı kırk altı, bab sayısı iki bin dört yüz doksan altı, hadis sayısı ise yaklaşık dört bin civarıdır. Tirmizi'nin eseriyle alakalı mutlak surette belirtmemiz gereken ilk husus hasen tabirini Tirmizi'nin kullanmasıyla alakalıdır. Tirmizi'den evvel hadisler sahih ve zayıf şeklinde iki temel ayrımla anılıyordu. Ancak bazı hadisler çok şiddetli zayıf olmasalar bile, çok küçük kusurlar barındırsa bile zayıf kategorisinde yer alıyor. Bununla birlikte çok şiddetli e, kusurları olan rivayetlerle sanki eşdeğermiş gibi gözüküyordu. Tirmizi hasen tabirini sahih ile zayıf arasında bir ara form olarak kullanarak bazı rivayetlerin aslında sahih olmasalar bile zayıf denemeyecek ölçüde de kuvvetli oldukları e, anlamına gelecek bu tabiri kullanmaya başladı. Dolayısıyla hasen tabirini sistematik olarak kullanan ilk kişinin Tirmizi olduğunu söylemek hata değildir. Hasen tabirini genellikle Tirmizi, ravinin hafızasından kaynaklı bazı kusurlar olduğunda kullanır. Ravinin adaletiyle alakalı kusurlar için değil, daha çok hafızasında var olan kusurlar için hasen tabirini kullanır. Dolayısıyla zayıf denilip çöpe atılabilecek ya da daha az değer görebilecek rivayetler bu hasen tabiri ile asıl hak ettikleri kıymeti elde etmişlerdir. Ebu İsa künyesini çok kullandığını zaten söylemiştik. Tirmizi'nin eserinde tekrarlar yok denecek kadar azdır. Bir diğer özelliği, mesela Buhari'de doksan yedi tane ünite ki her birine kitap ismini veriyoruz. Bunlar kitap ismiyle anılırken, Müslim'de kitap ismiyle anılırken, Ebu Davud'da da aynı şekilde kitap denilirken, Tirmizi bu bölümlere kitap değil, Ebvab ismini vermiştir. Son olarak ve fil babi an fulan kalıbı. Şimdi Tirmizi'nin sünenine baktığımızda ve fil babi an fulan şeklinde çok fazla kullanımın olduğunu görürüz. Burada kastedilen Tirmizi'nin ana rivayet, asıl rivayetini verdikten sonra bir de ve fil babi an kalıbıyla ilgili rivayetin başka biri tarafından da nakledildiğini bize göstermek ister.
Bu rivayet üzerinde bakarsak Ebu Muleyh an Ebihi ve Ebu Hureyre ve Enes şeklinde üç ayrı tarikinin olduğunu bizlere ve fil babi an kalıbıyla ne yapıyor? Gösteriyor. Böylesi kullanımlar Tirmizi'nin Sünen'inde neredeyse bine yakındır. Dolayısıyla Tirmizi rivayetin sadece en sağlam tarikini değil, bununla beraber ulaşabildiği diğer tarikleri de bizimle paylaşmıştır ve bunu yaparken de ve fil babi an kalıbını kullanmıştır. Son tahlilde biz bu ikincil rivayetlere fer yani mütabaat yani destekçi rivayet ismini veriyor idik.